Yeni kitap, yeni kitap, yeni kitap, yeni kitap. Köydeki salgın. Bak bu olur. Bu olur. Bu olur. Bu olur da. Benim gözlerde mi yok problem var? Yok. Dede buyur. Kitap. Okursan güzel olur. Çok muhatap olma. Uh, güzel güzel indik. Gel. Şimdi sana
Oğlum gece inmemiz şart mıydı ya?
biraz daha öyle söyleniyor. Şimdi detaylardan bahsedelim. İlk önce şu... Ah!
Aa!
Manyak! Sen nesin oğlum? Gitmeyin diyor böyle bildiğin. Baksana.
<laughs>
E, ama buna ne olmuş? Bunun sıfatı mıfatı kaymış.
Neyse gitmeyin dedilerse gideceğiz. Aa, ok buldum.
Gideceğiz. Evi araştıralım. Silah buldum.
Oğlum burada niye iskelet var?
Nerede?
Kelle var orada.
Sen şu silahı alsana bir.
Bu ne oğlum?
Kullanmayı biliyorsun, eğitimini aldın.
E tabi yani de yani ne bu?
Ya bilmiyorum, ufak ufak gidelim bence buradan.
Bence de gidelim yavaştan.
Gel. Daha başkanın kızını bulmamız lazım. Yürü. Niye öldürdüğümü sorgulama. Adam zaten ölü gibiydi.
Yok sorgulamadım. Bunu sorgulamadım. Yani normal sorgulamadım. Bunu sorgulamadım.
Sıkıntı var karşıda. Mermi biraz daha buldum. Koçum. Ölmedi mi o? Bayıldı galiba.
Galiba.
Çok güzel. Biraz yavaş yavaş. Tuzak var.
Nerede? Aa.
Önünde. Çok da harcamamamız lazım. O Yusuf Emir ölmüyor bunlar. Burada mermi buldum.
Ne var orada?
Mermi buldum biraz daha. Oğlum bunlar gene diriliyor.
Bu ne oğlum? Mantar falan. Ya ay yiyeceğim şimdi bunları ha.
Hızlı geliyorlar. Yürü. Sıkıntılı. Evet. Oo.
İndi.
Yavaş vur oğlum, öyle vurulur mu? Adam uçtu. Tamam.
Ben harikayım. Oğlum iki...
Ah!
Aa!
Al şunun yarısını. Bunlar tekrar diriliyor oğlum. Gel, kapı var.
Kapı gir.
Oğlum bu, bu köye ne olmuş?
Bilmiyorum. Bu... Yani bilmiyorum.
Oo, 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 dur dur dur, üstümüze geliyorlar.
Sandık var.
Nerede?
Burada. Oğlum bu ne burada? Niye bu kadar çok şey var?
Üst, üst kata çıktım.
Sandık.
Ah gel.
Güveç yaptım. Ye, yer misin?
Bıçak buldum.
Oğlum ben şu an evleri kapı kapı dolaşıyorum. Bu ne?
Al bıçak.
Nerede? Uuu. Oğlum burada içeride biri var bu arada.
Ha, o canlanacak mı tekrar? Dur çıkalım dışarı.
Evet tabii dikkat et.
Allah. Oo.
Oğlum öyle gidilir mi?
Bıçak bayağı keskin de dayanıklılığı çok az. Dikkatli kullan. Bulaşma, bulaşma, bulaşma.
Bütün mermi gitti.
Köşeye sıkıştık, köşeye sıkıştık. Nereye gittiler?
Oğlum bir anda yok oldular. Sıkışmıştım ben de buraya.
Çan sesi. Oğlum bu çan kulesiymiş. Bir bakalım mı şuna ya? Ne bu? Özel bir... Yo, bildiğin dümdüz çan bu.
Yalnız tam zamanda oldu ha.
Oğlum köşeye sıkıştım ben, oradan sonrası yok. Yani ucu ucuna.
Benim de mermim bitmişti oğlum.
Mermi bitti mi senin? Al.
Evet.
on iki tane mermi var, çok sık kullanmamaya çalış. Bıçağına güven. Ama bıçak da çok dayanıksız. Kırık neredeyse. O yüzden dikkatli kullanmaya çalış. Öyle herkese sıka sıka vura vura gitme. Burada bir şey var mı? Bura boş.
Oralar boş galiba.
Burada. Mermi.
Zaten...
Al on üç tane daha.
Oğlum sende kaç tane var?
on üç.
E, al şunu o zaman. Ah.
Oğlum bu havaya ne oldu iyice ya? İyice berbatlaştı hava. Buraya gelmişler. Bunları nasıl indireceğiz?
Buralar çok... Ha öyle. Allah!
Tamam.
Tamam dikkat.
O ne lan? Orada bir şey var.
Oğlum.
O ne?
Bu.
Şu.
Oğlum bu ne?
Vur. Allah dirildi manyak.
İndi. Yani inme, inmedi yani.
İnmedi gene. Gene canlanacak. Toplayabileceğimiz şeyi de toplayalım buradan. Zümrüt. İyi, ganimet deriz. Hayır.
Ya bende de zümrüt var da yani o kadar. Şu eve girdim.
Burada ahır var. Ben de girdim. Merdiven yukarı çık.
Burada.
Merdivenden çıkabiliyorlar mı?
Sandık çok güzel. Al şunun yarısını attım.
Bu ne lan?
Oğlum bu acaba şey mi? Böyle ne bileyim.
Şalter var. Aşağı in.
Oğlum patlayacak.
Neydi o?
Bilmiyorum, bir şeyi patlattık ama.
Kendimi ahıra sıkıştırdım.
Çok vuruyor, çok vuruyor, çok vuruyor. La yardım et.
Hadi. Ahıra gir, ahıra gir, ahıra gir.
Ben nasıl gireceğim?
Kapısı. Aa!
La bu geldi.
Tamam. Kapıyı kapat, ahırın kapısını.
Uf. Bunlar burada içeride kaldı ki bunlar. Biz çıkmamız lazım.
Şuradan çık, şuradan çık, şuradan çık.
Benim yine mermi bitti de yapacak bir şey yok.
Buraya gel. Burada köprü var. Gel buraya, buraya. O patlayan şey neydi? Lan geri gelmiş.
Oğlum geri geldi adam.
Girdim. Gel buraya.
Gi- Girme. Ha. Evet.
Oğlum bura ne biçim bir hal almış ya?
Buralar yaşanacak yani.
İnsanlar kafayı yemiş.
Burası yaşanacak ya gibi değil.
İnsanlar cidden kafayı yemiş. Manyak herifler. Bu ne lan? Zümrüt alırım.
Şurada sandık var.
Miktarları biraz fazlalaştı sanki ama.
Tamam ben kendime aldım senin çünkü mermim var.
Tamam. Kapalı.
Bunu bir saniye şurada sandık var.
Bunlar canlanmadan hızlı almaya çalış.
Boş. Boş. Kö A.
Gir içeri. Gir içeri.
Oğlum yaşayan biri.
Dayı. Ama bir şey diyeyim, ben buna güvenmiyorum.
Ya ben de güvenmiyorum da ben ne varsa çalıyorum şu an.
Yalnız bizi buraya şey için yolladılar. Hani başkanın kızını bul diye.
Oğlum bu niye böyle bir yer var?
Biz ne yapıyoruz? Bir de benim anlamadığım şey şu. Bu kadar mermi ve cephane ne arıyor bu şehirde? Nereye gitti lan?
Oğlum ne?
Yandık. Cidden yandık. Ka- ağır yandık. Fena yandık.
Adam nereye gitti oğlum?
Oğlum burada bir şey var. Ne oldu?
What?
Kendini hapsetmiş manyak.
Oğlum biz nereye geldik?
Bilmiyorum. Kapıyı açtım. iki üç vur, bir şey yaptı. Vurdu. Buraya geldik.
Bura nere? Save station.
O ne demek lan? Oo, bir sıkıntı var.
Koruma yeri gibi bir şey galiba anladığım kadarıyla. Biz burada şu an...
Ağır sıkıntımız var.
Oğlum bu ne?
Bilmiyorum.
Ve aşağısı çok da güvenli değil.
Aa! Tamam vurdum.
Sakin.
Bunu indirelim bence.
Ya işlemiyor ki.
Emin misin? Yandık.
Oğlum içeri gel. Ben tepeye çıktım.
Yo, mermi işliyor. Mermi işliyor ama tatsız işliyor. Kapattım. Oo, burası ceset dolu.
Ben indirdim oraya geldim. Ya da sen gel.
Üst katta bir şey var mı?
Hiçbir şey yok. Bir tane şey var, taş geldi ama ne işime yarayacaksa.
Gel. Şuradan indirmeyi deneyelim. Hadi. Mermim bitti.
Hadi iniyor, tamam çok iyi.
Ben bıçakla saldırmaya gidiyorum.
Dikkat et de.
Hadi hadi aşağı inip yardım etsen mi bana?
Tamam tamam geldim geldim oğlum, dikkat et. Oğlum bunlar da var ya, ne oluyor bunlar ne ya bu kadar?
Sen onları oyala. Ben şu devasa şeyi gözü indirmeye çalışıyorum.
Tamam.
Hadi. Hadi.
Hadi indirdim şunu. Ölümüne koruyorlar yalnız.
İnecek inecek mecbur inecek paşa paşa inecek.
Hadi. Aha!
Aman hocam hayır.
Çık, çık şuradan. Çık, içeri gir.
Oğlum burada bir, bir tane bu ne?
Ne?
Ne bu?
Ne ne? Kafaya bunu mu taktı cidden?
Bu ne oğlum?
Ben bilmiyorum, bizde hiç böyle bir şey yoktu zamanı bunlar ne? Bu köy bir garip, ben söyleyeyim sana.
Bu evet ben de anlamadım. Bunlar ne? Oğlum benim kılıç da gidecek, mermi de yok.
Yardır. Depar atıp gidelim.
Oğlum
Hızlı gidelim. Nereye gittiler?
yine yoklar. Bu tepeden çıktı mı sen hiç?
Hayır.
Bir gidelim hocam.
Buralarda vardı ama dikkat et.
Oğlum çıksa görürüz. Yok ki şu an kimse. Yine gittiler.
Hiçbir şey yok.
Sandık. Bak sandıktan yine bir tane taş geldi oğlum. Bunlar ne ya?
Hiçbir şey yok.
Sandık. Burada da yay var. Ne bunlar ya?
Oğlum köye ne olmuş böyle bir anda? Şöyle yapalım. Buraya iki kişi çok zor gelir. Üste dönelim. Olanları anlatalım. Ondan sonra tekrar buraya toplu bir birlikte gelelim. Burası bizim altından çıkabileceğimiz bir yer değil.
Mantıklı. Burası normal değil çünkü.
Bizim altından kalkabileceğimiz nokta değil. Bize denilen şuydu. Gidin, kontrol edin, ona göre rapor verin. Biz asker değiliz resmiyette.
Yani raporumu verdim ben kardeşim.
Evet, yapacak bir şey yok, yürü. Efendim, başkanın kızını bulamadık. Bölge bizim altından kalkabileceğimiz kadar rahat değildi. Çok fazla tanımlanamayan canlı diyeyim ben size. Köylüler delirmiş. En son öldürdüğümüz devasa bir göz gibi bir şey vardı zaten.
Devasa göz mü? Onu nasıl öldürmeye başardınız? Size silah veya bir ekipman verilmedi. Siz sadece araştırın, gelin ve rapor verin diye gittiniz. Siz ne yapmaya çalışıyorsunuz?
Efendim, gittik ve hayatta kalmak için bunu yapmamız gerekiyordu. Bölge kafa yemiş köylülerle dolu.
Sizin öldürdüğünüz o şey bir biyoteknolojik silah. Geri zekalılar. Size araştırıp rapor edin diye gönderdim. Savaşın diye göndermedim.
Efendim, hayatta kalmamız gerekiyordu. Başka çaremiz yok. Köşeye sıkıştırılmıştık.
Sizin yüzünüzden şu an büyük bir savaşı kaybedebiliriz. Geri zekalılar. Sizin işimiz kalmadı zaten artık. Yedek ordu yollayın. Bu sefer kimseyi öldürmesinler. Sakinleştirici silahla gönderin. Köylüleri toplasınlar. O gözden de bir şey kalmışsa umarım bu salaklar bir şey yapmamış.
Can't have my phone number unless we running up the digits. Let me meditate. I just need a couple minutes. Tryna low by me, my cojones to the big ass. Bitch, I get high. I ain't looking at the clock, still ballin' like Bri. Yeah, I'm headed to the Bucks, then I'm ballin' like yeah.